Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yapımı çok kolay ve görünüşte çok güzel olan bir çiçek motifi çalışacağız. Ben şu şekilde sipariş üzerine çalışıyorum şu anda. Kiremit renginde çiçek motifleri yapıyorum. Bu modelden tam olarak 60 tane yapıp bir masa örtüsü haline getireceğim. Kesinlikle tavsiye ederim. Toplamda 4 sıradan oluşmaktadır ve yapımı çok kolay. İsterseniz hemen yapılışına geçelim. Şimdi elimde şu şekilde 3,5 numara Tulip marka tığım var. 3 ve 3,5 daha uygun olacaktır. 4 numara bu tarz bir koton ipler için biraz daha kalın oluyor. Bilginiz olsun. Sihirli halka yapıyorum. Sihirli halkamızın içerisine toplamda 20 tane ikili trabzan dolduracağız. Şu şekilde 3 zincirimi çektim ve doldurmaya başlıyorum. Zincirle birlikte 20 tane sayıyoruz arkadaşlar, bilginiz olsun. Sihirli halka nasıl yapılır, trabzan nasıl yapılır, bunlar bilmeyenler için de yukarıya videomu bırakacağım. Oradan öğrenerek uygulayabilirsiniz. Şu şekilde ikili trabzanlarımı 20 tane doldurup hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, ben 20 tane ikili trabzanımı doldurdum. Arkadaki ipimi de sıkarak arayı daraltmış oldum. Şimdi o ipi de yürüteceğiz ama öncelikle bu 3 tane zincir çekmiştik. O 3 zincirin tepedeki üçüncüsüne batıyorum ve ilmek kaydırma yaparak sıramı kapatıyorum. 3 zincir çekelim. 2, 3. Şimdi ne yapıyoruz? Arkadaki ipimizi şöyle elimizle tutalım. Onu da yürütelim. Bir kısmını yürüteceğim. Hemen yanındakine, şuraya bakın. Şuraya batıyorum. İpimi de alıyorum arkadan. Ve ikili trabzan yapıyorum. Şimdi ne oldu? 1, 2 tane trabzan yapmış olduk. 2 zincir çekiyorum. Hemen bir yanındakine ikili trabzan yapıyorum. Yaptım. Bir yanındakine bir tane daha ikili trabzan ve 2 zincir. Sıra sıra trabzanlara batıyoruz ama tek farkı iki tane böyle, yani birbirine battınız yaptınız, birbirine batıp yaptınız. Araya iki tane zincir çekip bu şekilde boşluklar oluşturuyoruz. Burayı da göstereyim, daha sonra kendim tamamlayacağım kalanını. İpi yürütmeyi unutmayalım. Bir tane yaptım. Hemen yanındakine Battım. 2 zincir çektim ve hemen hiç atlamadan bir yanındakine battım. Yaptım. Buraya da yapıyorum. Artık ipimi yürütmüyorum. Yeterince yürüttüm. 2 zincir. Bakın bu şekilde gözükecek. Yani sıra sıra hepsine batıyoruz ama 2 tane örüyoruz. Sonra 2 tane zincir, 2 tane örüyoruz, 2 tane zincir şeklinde sırayı bitirip hemen geliyorum. Sıramızı bu şekilde tamamladık. 2 zincirimi de çektim. Şimdi ne yapıyoruz? Şuraya bakın, şuraya 3 zincire değil onun bir yanındakine battım. İlmek kaydırmamı yaptım. Sıramı bitirdim. Şimdi ne yapmam gerekiyor? Şu ortaya gelmemiz gerekiyor. Bu ortaya gelebilmek için de boşluğa da ilmek kaydırma yapıyorum ve 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Şimdi buraya bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. 2 tane zincir çekiyorum. Aynı yere tekrardan 2 tane daha ikili trabzan yapıyorum. Bakın bu şekilde oldu. Şimdi bir sonraki boşluğa geliyorum. Hiç zincir falan çekmeden 2 tane ikili trabzan yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Aynı boşluğa 2 tane daha ikili trabzan yapıyorum. Bir sonraki boşluğa geçtim. 2 tane ikili trabzan, 2 zincir, 2 tane ikili trabzan. Bu şekilde olacak. Şu şekilde. Şuraları böyle üçgen üçgen oluyor arkadaşlar. Oralara en son sıramızda, yani bundan bir sonraki sıramızda çiçek motifi yapmak için kullanacağız oraları. Tamam, burayı da yaptık. 2 tane ikili trabzan, 2 zincir, 2 tane ikili trabzan.
Gerçekten yapımı çok kolay. Bir kere videoyu izleyerek yaparsanız daha sonrasında hiç bakmaya bile ihtiyaç duymayacağınız bir motif gerçekten. Aşağıda oluşturduğumuz boşlukları bu şekilde batarak doldurmuş olduk arkadaşlar. Sonuncudayız. Bu şekilde yaptık. Zincir veya hiçbir şey çekmeden yine şuradan, yani 3 zincirin bir yanındaki yerden, tepeden batıp ilmeğimi kaydırıyorum ve bu şekilde 3. sıramı da bitirmiş oluyorum. Şimdi ise geldik son sıramıza. Şuraya bir ilmek kaydırma yapmıştık, sıramızı tamamlamıştık. Bir ilmek kaydırma daha yapıyoruz. Şeklinin düzgün olması için yapıyoruz bunu. 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Bakın bu boşluklara toplamda 6 adet ikili trabzan dolduracağız. Bu elinizin sıkılığına, genişliğine bağlı olarak değişebilir. Siz mesela 6 değil de 8 deneyin. Eğer ki çok marullanma yaparsa 6 yapın. Ben o şekilde yaptım. İlk başta 8 denedim ama marullanma yaptığı için de 6'da karar kılmış oldum. Şu şekilde aynı boşluğa 6 adet dolduruyorum.
Şimdi bakın bu birbirine dönmüş olan böyle bu ortası, buraya batıp sık iğne yapıyorum. Boşluklara değil bakın, bunların aralıklarına. Şimdi yine boşluğa geliyorum ve 6 tane daha ikili trabzan dolduruyorum. Evet, 6 tane doldurdum. Ne yapıyoruz? Bakın birbirine dönük bunlar, görüyor musunuz? Bunun tam ortasına, 2 burada var, 2 burada var. Tam orta kısmına sık iğne yapıyorum. Daha sonra bir sonraki boşluğumuza 6 tane dolduruyoruz. Bu sırada bu şekilde ilerliyor. Ne yapıyoruz? Birbirine dönük bakın 2 ile 2'nin ortasındaki yere sık iğnemizi yapıyoruz. Ve şeklimiz bu şekilde olacak arkadaşlar. Şimdi ben sonuncuya kadar geliyorum ve orada sizlerle birlikte motifimizi bağlayıp bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, ben son boşluğuma da battım. Şimdi şurayı ihmal etmeyin. Buraya da son, bakın birbirine dönük yine. Bunun arasındaki yere batıyorum ve sık iğnemi yapıyorum. Daha sonrasında ise şu ilk baştaki çiçek motifimizin tepesine batıyorum ve ilmek kaydırma yaparak motifimi tamamlıyorum. Ne yapıyoruz? Bozulmasın diye de bir zincir çekiyoruz ve kesiyoruz. Kestikten sonra ipinizi içinden çıkarın. Ben zaten diğer arkadaki o ipi yürüttüğüm için kestim. Bunu da arkalarda saklıyoruz. Mesela şöyle aralardan geçirerek saklıyoruz ki sökülmesin daha sonrasında. Evet, bu benim için yeterli. Bu şekilde kesiyorum.
Evet. Şöyle elimizle düzlüyoruz. Bakın motifimiz bitti. Dediğim gibi 4 sıradan oluşan çok kolay bir motif. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Daha fazla motif videoları için, öğretici videolar için lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir hatam olursa da lütfen yorumlarda belirtin. İyi günler dilerim.